Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. GTA Online'ın 4. Heist'inin A Funding isimli Heist'in son soygun bölümündeyiz. Hazırlıkları uzun uzun yapmıştık. Önceki bölümlerden izlemişsinizdir. Bakalım. 404.000 dolar varmış. %100'ü tabi. Bunu paylaşacağım diğer arkadaşlarla. Görevi sürekli yaptığım arkadaşlarıma bir davet atayım. Şu anda zaten onlar da session'dalar. Bir saat, yarım saatlik, bir saatlik bir ara verdik ve yeniden geçtim kameranın başına. İnşallah diğer görevler gibi tek seferde yaparız. Şöyle Super Heavy Armor'dan alalım. Bir iki mermi alalım. Confirm Settings diyelim. Normal zorlukta oynuyoruz. From Last Heist diyorum ve diğer arkadaşlara da attım davete. Ya benim karakterim şu Strange Fragile'ı nedense hiç ilerlemiyor. Bir de Driving'i de ilerlemiyor. Bayağı bir yarış da yaptım. Görüyorsunuz sağ taraftaki özelliklerini. Birçok özelliği full ama Flying biraz az ilerlemiş. Hele Driving'in kesin ilerlemesi lazım. Hiç yok yani. İlginç, baksana boş duruyor sürekli. Neden olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yorum olarak atabilir arkadaşlar. After all that hard work crowdfunding the business İngilizcesi. <laughs> It's time to make some money. Biraz para yapma zamanı geldi diyor. O kadar zor işten sonra diyor. Herkes geldi mi? Tamamdır. Hemen şöyle play diyorum ve görevimize başlayalım. İki tane vanın hareket ettirilmesinde yardım et diyor. Allah Allah. Allah Allah. Satışa mı çıkacağız? <laughs> Markete gireceğiz galiba. <laughs> Marketing işimiz. Yapabilecek miyiz göreceğiz bakalım. Şu anda diğer arkadaşların sesi gelmiyor bana. Ses geliyor mu? Ses. Yok. Şu anda sesiniz yok bende. İlginçtir. Normalde geliyordu. Bir tanesinin gelmiyordu. Arada böyle hatalar olabiliyor. Birinin sesi birine gitmiyor. Ötekininki diğerine gelmiyor falan. İlk defa hiç kimsenin sesi gelmiyor.
Oh, this is bad.
Bakalım birazdan gelir herhalde.
This is very, very, very bad.
Bu çok kötü, bu çok kötü. Çok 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 kötü.
I shouldn't be here. See, I should be with Trevor or at the airport.
Burada olmaması gerekiyordu diyor.
Now, someone, I'm not saying who, well, anyway, it's not my place to question leadership decisions.
Birisi, kim olduğunu söyleyemem.
But someone may have told the Vagos and the Ballas and the frat boys and the Lost and the O'Neills, told them all where their stuff is.
Ne anlatıyorsun lan? Bütün hepsini söylemiş diyor. Bu topladığımız malzemenin nerede olduğunu söylemiş herhalde.
If you want to get paid, I'd get over there. Quick. Now I got to...
Don't let him kill him.
Vay, Trevor'ı kurtaracağız herhalde. Don't let him kill him diyor. Onları öldürmesine izin vermeyin diyor. 222.000 bana, 60-60 diğer arkadaşlara gelecek galiba. Bana North North, South South verdi. Biz kuzey kısmına bakacağız Hawks'la. TR ile Erman da güney kısmına bakacak. Herkes ready ise hemen direkt başlayalım. Bu biraz kısa görev olacak gibi bir his var içimde. <laughs> Kemist. <laughs> Kemis mi takılsam acaba ya? Böyle takılayım. Rengini değiştirelim be. Ne renk olalım? Herkes kemis giyse ya. Renk renk alalım. Herkes farklı renk olsun. Ben beyaz olacağım. Chemist giyin, chemist. Ha şöyle güzel. Biriniz sarı olun, biriniz de siyah. <laughs> Yalnız maviye garip durdu üstüne. <laughs> Yapıştı ya. <laughs> Herkes ready derse tamam, süper. Ha şöyle aynı renk takım takılalım biraz ya. <laughs> Tiplere gel. <laughs> Haydi. Erman sen de ready dersen başlıyoruz. Eldivenler aynı renk yalnız, mavi. Yok, bir tek arkadakinin siyah. Evet Erman, başlatabilir miyiz? Tamam. Süper. Süper. Hadi takım. Giydik muşambalar üstümüze. <laughs> 222.222 dolar. İstiyorsanız birisi gelsin yanıma. Tamamdır. Çete akar. Böyle biraz FPS kullanalım. FPS de bayır aşağı çok zor ya.
You people want to get paid?
6 <clears throat> biraz görmüyor.
Get down here and help me. Quicker we do it, the more you'll get. I'm at the warehouse under the LS freeway. All our seed investors, friends and family who've kicked in to get the business going, they want their seed back. Screw 'em!
Vay, geri almak istiyorlarmış onlardan aldıklarımızı.
Oh, you almost here? Man, I could have got killed 6 times by now. When you arrive, I'm gonna need 2 of you at the north of the warehouse and 2 at the south, covering anyone coming in from those directions.
Şimdiye kadar 6 kere öldürülmüş.
I'll be inside, protecting the product and joining in where I can.
Ne yapıyorsun oğlum? Ben şuradan inebilir miyim diye düşünürken. Ah, inmedi. <laughs> Direkt salacaktım arabayı.
Ron, I know you're there.
Run, Trevor, küfür etme Trevor. Ne yapıyorsun dostum?
Okay, two on the north side, two on the south side.
Maskeleri takalım bakalım.
Let's go.
İki kişi kuzeye, iki kişi güneye.
The more of these guys you kill, the more I'll pay you for the job. Call it a preemptive strike on the competition.
Haydi. Buraya sürekli baskın yapacaklar herhalde. Herkes yerine gitsin. Ya keşke biraz mermi bir şey alsaydık ya.
Anyone else excited?
Bende ilginç silah yok hiç ya.
And remember this, people. You're not just fighting for me. You're not just fighting for TP Industries. You're fighting for the little people, the dreamers, and the scammers.
Ulan. <laughs> Küçük insanlar için savaşıyorsunuz diyor.
All the people that gotta kill and steal to get ahead, okay?
<laughs>
The real people. All right, get ready.
Fuck this! Get some cover.
Ortaya çıkma, ortaya çıkma. Dikkat et, ölmeyin.
Shit! Somebody got
I knew you were a good crew.
Şu arabaları patlatalım bence. Çekil çekil oradan. TR öleceksin. Oğlum fazla açılma. Herkes kendi tarafındakini vursun.
How you doing over there, huh? I hope you wore your waders, because by the end of this, you're gonna be waist deep in gristle, or you're gonna be dead.
Arkadakiler de arkadakileri. Bak gitti. Ha gitmedim mi? Güzel, süper. Herkes kendi tarafındakileri vursun. Trevor dostum! Adamımsın. Gerçi TR senin yerine Trevor geçmiş. Şu araba patlayacak birazdan.
Someone's here for their kush.
Şunu da patlatalım bari. Oo.
Shit!
You gonna be full of holes. Fuck! Oh, shit!
Dur arabalar gelsin. Ben arabaları bekliyorum.
Hold the line, people!
Last day of your life, motherfucker, you feel me?
Oo, wow, wow.
Get off me!
Daha fazla gelin, daha fazla.
You!
Şunu da patlatacağım. Hayda, buradan geliyorlar.
Coming for you!
Ya işte şurada bak ilginç silahlar süper gidermiş ya. Baksana bende hiçbir şey yok.
Can't get you dig hard without those bills, Biker! Too bad! Get a move on.
Erken inmek zorunda kaldılar.
We lost one!
Şunu patlatalım. Havaya uç be, uç be.
Okay! Got it over.
Neyse birazdan uçururuz. Ah kaldı.
Product's been loaded into the vans.
Ne oldu?
I need two drivers and two people in the pickup with a gun on it.
Tamamdır. Şuradan ben şeyleri alayım.
Come on, let's move! Drop off by El Gordo Lighthouse!
Tamam, şuradan çık. Ha, güzel güzel, oradan çıksın. Süper. Az önce sen mi kullanıyordun bilmiyorum. Soldan at kendine yola. Ha, süper. Şimdi biz biraz helikopterleri temizleyelim baştan. Hatta yolu bile temizleyelim. <laughs> Heh, tamam. İlk helikopter şurada bir yerde.
We're being watched!
Yavaş biraz, yavaş yavaş yavaş.
Anyone screws up, I use their head for a hood ornament!
Helikopterleri kaçırdım. Yavaş yavaş. Yavaş dur. Hatta geri git biraz. 1 numara tamam.
Where are they? Huh? Where are the choppers? I don't want to hear them anymore.
2 numara tamam.
Ah!
3 numara bizimle misin? Çok sekiyorsun be.
Still a bird in the sky.
3 numara tamam. Aslında 3, 4'ün üstüne düşmesi lazımdı. 4 neredesin? Açıma gir, açıma gir, açıma gir. Açıma girmiyor ki, kalkmıyor yukarı. Heh, tamam, süper. Süper. Hawks biraz yavaş, biz önden gidelim. Aman, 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 aman. Tamam, süper. Şuraları da havaya uçurayım.
My plans aren't going up in smoke this time. Ballas are following us. There must be some good kush.
Biraz yavaş, biraz yavaş, biraz yavaş, biraz yavaş. Takım arkada.
Get rid of these cars, okay?
Yavaş, birisi kaldı. Kim kaldı? Ha yok, bende yanlış gözüküyormuş. Tamam, tamam, devam, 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 devam.
Only.
Tamam, devam. Devam et. Tıpa topi. Öndeki takım biraz yavaş.
Oh, being successful is so hard.
Biz öne geçelim isterseniz. Bekleyin. Yavaş, yavaş, yavaş. Güzel, süper. Süper, tamam, geçtik. Bunları ben biraz sıkayım, ne olur ne olmaz. Şu yolda başkası istemiyorum.
Arkada kaldı bir tane. Ha, motorcuymuş. Motorculara hiç dikkat etmiyorum. Tamam, devam devam. O gitti. Arabaya bak yalnız ha, gitti. Kaçırdım seni be dostum.
They better not scare the buyer off. You better not scare off my buyer!
Eh be, ne ölmedim be. Dur öndekilere bakalım. Devam devam devam. Hızlı hızlı. Kaçırdık yine. Oo, bizimkiler eziyor da ha. Motorcuları eziyorlar. <laughs> Valla ben herkese sıkıyorum.
We don't make some progress, I'm gonna start cutting pieces off of you to throw at them.
Oo!
I don't like bikers!
Ne çok bikers varmış ya. Vallahi çatır çatır alıyorum. Çatır çatır.
The product!
<laughs> Oo, ne oldu? Aman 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 aman. Dikkat, bizi ezmeyin lan.
Do not let them ruin this!
Dur şunu alayım da. Öleceğim ben ya. Vallahi bitti, sağlığım bitti. Dur.
What a bunch of dicks!
Dur sinek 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 sinek. Çabuk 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 çabuk. Bekle bekle bekle. Gitme gitme, sana demedim, çabuk. Hadi be bin. Yalnız takım gitti ha diğerlere. Öl lan artık. Dur öne bakmam lazım. Yanlış yere bakıyorum.
Assholes!
Tamam tamam, geri dönecek. Yanlış yere gidiyorsun. TR yanlış yere gidiyorsun.
Drop-off's up just ahead.
There, by the house.
Tamam galiba. Görev tamam. Süper. Aman dikkat. Bundan sonra dikkatli gidelim.
We might have done this!
<laughs>
We might have done it!
Uuu, şurada biraz dağ taşı sıkalım. Sikerim ulan. Ne oldu? Tamam mı? Hadi tamam de be.
Nice one, friends.
Süper.
Nice one on TPI. On our way. We are on our way.
Vay, bu evi de tanıyorum.
Oh, thank you, people. Thank you.
Aa, thank you ile olmaz.
Great work. Really great.
Paralarımızı alalım Trevor.
Here is what I promised you.
Size söz verdim diyor.
<laughs> A little advance from my earnings.
Bu ne lan?
You gotta speculate to accumulate.
Kazandığım paradan küçük bir şey diyor.
Now we've done the speculation. Soon, we'll do the accumulation.
Vay.
Very soon, all right? Now let's get the hell out of here, all right?
Alright.
I got the buyer coming through.
Hadi defolun buradan diyor.
Thank you. Thank you all very much. Hey, be cool with that money.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Aldık 222 bin cukkayı aldım.
Only buy superficial crap and superficial people.
60 bin de. O değil de şu arabayı şuradan götürebilir miyiz acaba ya?
Who are you?
900 bin lira araba.
I'm Impotent Rage. You can't be Impotent Rage, because I'm Impotent Rage.
<laughs> Konuşturuyor bir de onları.
Yes, but
<laughs> Lan Trevor ne manyak adamsın. <laughs>
I will deal with you later.
Seninle sonra anlaşacağım diyor.
Hey, my brother.
My brother.
Yo, yo, it's Phil. It's good to meet you finally.
Hey.
Sonunda seninle tanışmak güzel diyor.
Trevor, ain't it?
Trevor değil mi diyor.
So we're gonna do this, or we're gonna have a circle jerk, or both?
Bak bak hareketlere bak. <laughs> Trevor yer mi bunları?
Whatever you want, man. You got the drugs?
Nasıl istersen dostum.
Yeah, if you came for what you ordered.
Mal hazır mı diyor.
Yeah, I have them.
Good. Can I see?
Evet onlara sahibim diyor. Görebilir miyim diyor.
Can I see the money?
Yeah.
Parayı görebilir miyim diyor. Önce money.
Yeah, got it.
Dolarları göreyim, dolarları diyor. Paraları. Cukkayı keşi.
All right.
Banknot temiz.
So, Trevor, there is the money.
Süper. Trava bak hareketlere bak, tam sopalık.
Hand me the cocaine first.
<laughs>
What?
The cocaine you are selling me.
Bana sattın.
Excuse me?
Özür dilerim. Ya delirme lan, işi bozma.
Are you selling me cocaine, Mr. Phillips?
Why do you keep saying that?
Oha, niye bunu söylemeye devam ediyorsun diyor.
And how is it that you know my name?
Allah! <laughs> Nasıl? Benim ismimi nasıl biliyorsun diyor. Allah!
Fucking narc!
You are under arrest for trespassing.
Polis. Hayda polis çıktı.
Get away! Fuck's sakes!
My God.
Hayda! Oha! <laughs> Polis çıktı. Dealer.
Fuck you!
Biz ne olduk? Biz kaçmıştık herhalde. Oha, Trevor da kurtuldu <laughs> oyuncağıyla birlikte. <laughs> Bakalım bir dahaki görevde Trevor'la alakalı olabilir. Son 5. 5 tane olması lazım. Bilmiyorum, yanılıyorsam düzeltin beni arkadaşlar. Dördüncü heist'imizin, dördüncü soygunumuzun da sonuna geldik. In the name of science. Science. Elite Challenge Void. İyi para aldık. 322.200 dolar aldım. Total cash. Total. Total. Total doldu kasama. İyi ya, iyi para oldu da yeterli değil mi? Yeterli değil. <laughs> Yeterli değil mi? Kendi kendime soru sordum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim isterseniz. 5. soygunda görüşmek üzere. Abi Trevor. Derbeder oldum be. <laughs> Adamım ya. Severim bu Trevor'ı. Delidir, manyaktır, bir şeydir ama severim kendisini. 5. soygunumuzu da yaparız arkadaşlar. Takım süper. Yeni araçlar açıldı. Eyvallah, eyvallah arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Size de teşekkürler. <laughs> Size de teşekkürler. Ulan silah çıkarmayın oğlum. <laughs> Biri... Ulan ne güzel dövüşecektik şurada ya. <laughs> Dın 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 dın. Benim de mermi yok ha. Ne güzel dövüşecektik. Ama ne oldu? Geldi öldürdü beni. Arkadaşlar GTA 5 bilgisayara çıkınca da oynayacağız tabii ki.
How'd you do with that thing?
Lester.
That good, huh?
Bir sonraki görevi mi vereceksin bana?
<laughs> Well, I told you, it wasn't anything.
Ne oldu TR? Az önce beni öldürmüştün değil mi? Şimdi öldüren kim? Aa, Erman uzaktan vurdu. Vay. <laughs> Trevor bir sonraki görev veriyor. Arkadaşlar farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.